Sevgili dostlar merhaba. Benden sıkça talep ettiğiniz ve sürekli sorduğunuz soruya cevaben çekiliyor bu video. Kime dair? Anunnakilere dair. Anunnakiler kimdir? Anunnakiler gerçekten uzaylı mı? Yoksa Anunnakiler uzaylı olup dünyaya gelip bizi yaratanlar mı? Kendi D N A'larından ve birçok komplo teorisinde dile getirildiği gibi dünyayı ele geçiren ve dünyayı yöneten o yedi aile Anunnaki soyundan mı geliyor? Bunların hepsinin cevabını gelin bu videoda beraber arayalım. Ama daha önce ne yapalım? Abone olmayı unutmayalım. Şimdi gelin Anunnaki sözcüğünün kelime anlamından başlayalım onları anlatmaya. Anunnaki Sümer dilinde, yani Sümerce'de soylu yavru anlamına gelir. Bu da ne demek? Sümer mitolojisine az buçuk eğer hakimseniz veya biraz mitoloji karıştırmışsanız Sümerlerin yaratılışta yerin ve göğün, yani An ve Ki'nin bitişik olduğunu söyler. Zaten Anunnaki de An'ın, yani göğün soyundan gelen göğün veya soylu yavru anlamı oradan geliyor ya, büyük gök tanrısının soyundan gelen anlamına geliyor. Bir de Anunnaki duyduğunuzda bunun tekil bir isim, yani bir tanrı ismi olmadığını bilin Sümer mitolojisinde. Anunnaki çoğul ve bir tanrılar grubunu temsil eden bir isimdir. Kimdir bu tanrılar? An ve Ki'nin soyundan, yani yer ve göğün. İster Türk mitolojisine bakın, ister Çin mitolojisine bakın, ister Nordik mitoslara bakın, ister şeye gidin Avustralya'daki aborjinlere, ister Aztek İnka mitolojilerine. Hangisine giderseniz gidin yer ve gökle beraber başlar ve yer ve gök neyle birbirinden ayrılır? Havayla. Yani Anunnaki sözcüğü ile tanımlandırılan, isimlendirilen, tanımlanan tanrılar grubu bu yer ve göğün birbirinden ayrılmasıyla ortaya çıkıyor. İlk Anunnaki kim oluyor böylece? Hava, yer ve göğü birbirinden ayırıyor ya, Enlil, hava tanrısı. Bunun devamında kim var? Utu var, Ninhursag var, Enki var, efendime söyleyeyim e, İnanna var. Bunların hepsi bu temel yedi tanrının e, oluşturduğu en eski tanrılar aslında. Böyle bir girişle Anunnaki sözcüğünün Sümerce'den geldiğini, bir tanrıyı karşılamadığını ve tanrılar grubunu isimlendirmek için kullanıldığını bilelim. Kimin soyundan geliyorlardı? An ve Ki. Anunnakilerin kaç tanrı olduğuna dair, yani bu grubun içinde kaç sayısının kaç olduğuna dair elimizde net bir bilgi yok. Ama yazılı metinlerden anladığımız kadarıyla Anunnakiler biz insanların kaderinden sorumlu olan tanrılar olarak karşımıza çıkıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani bizim yazgımız, hayat döngümüz bu tanrılar grubunun içerisinde. Biliyorsunuz Sümerler E, ben bana sorarsanız gelecekte de biz bu sisteme geri döneceğiz. Kent devletlerinden oluşan bir sisteme sahipti. Kent devletlerinden oluşan bir sistem nasıl ayakta kalabiliyordu dini olarak? Her şehrin bir koruyucusu ve kutsal tanrısı vardı. Ve inanışa göre de o şehirde o tanrıya ithafen inşa edilen tapınakta yaşıyordu bu tanrı. Baktığınızda bazen e, mesela Eridu'ya bakalım. Sümer şeyine göre, inancına göre en eski şehirlerden biridir Eridu. Eridu'da elliden fazla Anunnaki'nin ismi zikrediliyor. Bakın yani bir yerde yedi sekiz tane var. Bir yerde bakıyorsunuz elli tane isimden bahsedilebiliyor. Bundan dolayı birçok komplo teorisyeni bu isimleri kendilerince yorumlayıp aslında bunların uzaylılar grubu olabileceğini söylüyor. Ama bura detaylı bir şekilde e, ilerlediğimizde değineceğim. Anunnaki ilk önce, yani Anunnaki tanrılar grubu ilk önce insanların kaderinden, efendime söyleyeyim, e, hayat yazgılarından sorumlularken milattan önce yaklaşık bin sekiz yüz otuzlarda, yani eski Babil dönemine geldiğimizde Igigi isimli bir, yeni bir tanrı grubu ortaya çıkıyor. Şimdi bu Igigi isimli tanrı grubunun ortaya çıkması sosyopolitik olarak da Mezopotamya'da büyük bir değişim olduğunun göstergesidir. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi Sümer tanrıları var. Sümerleri kim fethediyor? Akatlılar. Akatlar protosemitik bir halk ise kendi tanrılarıyla beraber gelecekler ve bu tanrıları da kendi panteonlarına alıp yeni bir kozmogoni, yeni bir mitsel dünya yaratacaklar. Eğer siz politik olarak e, Güney Mezopotamya, Orta Mezopotamya'yı domine etmeye başlıyorsa ne olacak? Kendi tanrılar grubu gelip o tanrılar grubunun üstüne hüküm sürmeleri gerekecek. Bundan dolayı ne olacak? Kralların arasındaki savaş göklerde de gerçekleşmiş olmalı ki Igigi tanrılar grubu Anunnakileri belki de sürgüne gönderecek. Yani yeraltı dünyasına veya yeraltı dünyasında sorumlu tanrılar grubuna dönüştürecek. Burada ilginç bir şey daha karşımıza çıkıyor. Şimdi Anunnakiler sadece Mezopotamya'da mı var diye baktığınızda biraz kuzeye doğru çıkarsanız Anadolu'daki Hitit ve Hurrilerde de Anunnakilerin panteonda yer aldığını görüyorsunuz. Ama nasıl yer alıyorlar? Yeraltı dünyasından sorumlu veya oraya sürgün edilmiş tanrılar olarak karşınıza çıkıyor. Sümerlerdeki gibi göklerde ve ilk yaratılan tanrılar olarak karşınıza çıkmıyor. Çünkü eski Babil döneminin başlangıcı yavaş yavaş Mezopotamya kültürlerinin Anadolu kültürleriyle daha hızlı iletişime girdiği dönemi de temsil ediyor. Böylelikle Anadolu'daki Huriler ve Hititler Mezopotamya'dan Anunnakileri kendi panteonlarına transfer ederlerken ilk haliyle değil, sürgün edilmiş haliyle transfer ettiklerinden Anunnakiler Anadolu'da da yeraltı dünyasındaki ya da yeraltı dünyasından sorumlu tanrılar olarak karşımıza çıkar. Bu Anadolu, yani Mezopotamya'dan farklı olarak Anadolu'da bulunan Anunnakilerin bir küçük farkı daha var Mezopotamya'dan. O da nedir? Adaletten sorumlu, yani hak ve hukuku da koruyucu olan, koruyan tanrılar olarak karşımıza çıkar. Bir de bunlar üzerine yemin edildiğini de görürüz. Zaten e, Mitra videosunda da sanırım anlatmıştık. Mitra'nın ilk karşımıza çıkış şekli onun üzerine yemin edilen metinler. Daha sonra Mitra bin yıl, belki bin beş yüz yıl sonra daha Roma'ya geldiğimizde kendi başına bir dinin ana karakteri olarak şekillenecekti. Görebiliyorsunuz değil mi? iki bin yılda nasıl bir şekil değiştirebiliyor? Anunnakiler de Orta ve Güney Mezopotamya'da evvelde çok güçlü tanrılarken sürgüne gidebiliyorlar. İgikler onların yerine geçebiliyor. Ve Anadolu'daysa adaletten sorumlu, yer altında ve adlarına yemin edilen tanrılar olarak karşımıza çıkıyor. Bu Igigi grubunu ben nerede size anlatabilirim? Şimdi bunların hepsini bir videoda toplamak hak getire. Yani tamam, dolma yaparken beni dinleyen arkadaşlar var ama çoğu da çalışan. Kimse araba kullanırken beni dinliyor, yüzüme tahammül edemedikleri için onu da biliyorum. Çünkü bana <laughs> fotoğraflar geliyor. Galiba ilerleyen günlerde Enuma Eliş videosu hazırlayacağım. Burada Tanrı Marduk'u anlatacağım. Tanrı Marduk'un kendisini var etme şekli veya Tanrı Marduk'un kendisini ispatlama şekli aslında Anunnakilerin e, göklerden yer altına inmesinin öyküsünün bir başka varyasyonu ve politik değişimin, o savaşların göklerde nasıl karşılık bulduğunun en güzel göstergesi. Bakın, merak ederseniz bu videoyu izledikten sonra e, ister Urartulara bakın, ister Sümerlere bakın, ister Asurlara, Akadlara, kime bakarsanız bakın, savaş meydanı iki yerde gerçekleşir. Bir, yeryüzünde, iki, gökyüzünde. Bunu neye benzetebiliriz? Birçoğunuz izlemiştir. İşte Perseus'un uçması, gitmesi falan, Titanların savaşı vesaire. Hollywood sağ olsun bize bazı şeyler, doneler veriyor. Mesela orada da bakın Zeus ve kardeşleri, çocukları ve e, akıl almaz seks hayatını bir yana bırakırsak, Zeus ve o Olimpos panteonundan önce göklerin hakimi, dünyanın hakimi kim? Titanlar. E bu iktidar geldiğinde, yani bu aile geldiğinde beraberinde tabii yalnız gelmiyorlar. Onlara iman edenlerle beraber geliyorlar. Ne oluyor? Başta babaları olmak üzere, Kronos olmak üzere tüm Titanları hapsediyorlar yeraltı dünyasına. Bakın, coğrafya binlerce kilometre uzak olmasına rağmen, arada birkaç bin yıl fark olmasına rağmen aslında özde aynı hikayeyi bir şekilde anlatıyoruz. Diyeceksiniz ki hocam o zaman kesin bunlar uzaylıdır. Bekleyin, anlatacağım. Ona da sıra gelecek. Şimdi gördüğünüz üzere, bu arada arkadaşlar, yani size söylediğim her olay, yani Hititlerdeki Anunnaki benzetmesi, karşılaştırması, Akadlar veya efendime söyleyeyim Marduk'un kendisi veya yaratılış, Babil yaratılış mitolojisi, bunların hepsi Kendi başına sayfalarca anlatmam gereken, dakikalarca, saatlerce anlatmam gereken mitoslar ama şu bir uzaylı problematiğini çözmek üzere böyle kısa bir şey hazırlıyorum. Peki ne oldu da nerede kayış koptu? Bu Anunnakiler uzaylı oldu. Yani kim bunları bizim başımıza uzaylı diye anlattı veya bizi uyandırdı derin gaflet uykusundan? Dedi ki Anunnakiler diye bir tanrılar grubu vardı ve bunlar aslında tanrı değil uzaylıydı. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, burada biraz açıklamak istiyorum. Her şey <laughs> aya ayak basmamızla değişti. Yani Hazreti İbrahim'den tutun tüm mitolojik karakterlere veya Anadolu'nun ücra bir köyünde Uşak'tan tutun, biliyorsunuz köylüler uzaylılara taş attı. Yani Kars'a kadar nereye giderseniz gidin, bizim uzaya çıkmamızdan önce doğa dışı yorumlayacağımız her şey cin iken uzaya çıktıktan sonra gerçeküstü bize gelen her kavram uzaylı olmaya başladı. Bunun için insanlar da bu, bu, bu anlamda e, mitolojiye de bakmaya başladılar. Yani ben geçen bir yerde rastladım. İşte Hazreti İbrahim'in oğlunu İshak veya İsmail kesmeye çalışırken gökten ışıklı iki cismin indiğini. Bakın cisim diyor. Ama biz uzaya çıkmadan önce onlar kesin melekti. Yani nurdan yaratılmış ışık hareleri olarak gökten inerek Hazreti İbrahim'e engel oldular. Görebiliyorsunuz değil mi? Yani dindar bir karaktere sahip olan birisi bile bunu kalkıp uzaylılar olarak nitelendirebiliyor. Çünkü onun hükmünde her şey diye kabul edildiğinden uzaylılar da Tanrı'nın yarattığı varlıklar olabilir ki buna dair bir sürü de açıklama yapılıyor. Neyse, çok başınızı ağrıtmayayım. Peki kayış nerede kopuyor? bin dokuz yüz altmış sekizde Tanrıların Arabaları isimli kitabı yazan Erich von Däniken'le kopuyor. Bu abimiz bize ne diyor? Diyor ki efendim Anunnakiler antik astronottu. Ama astronotlar bu dünyaya dahil değil. Başka dünyadan astronot olarak bu dünyaya geldiler. Bizi ziyaret ettiler. Bize bilgiyi, bilimi öğrettiler. Biz onların sayesinde büyük, devasa medeniyetler inşa etmeyi öğrendik. Hatta ilerledik. Ondan sonra çekip gittiler. Bunu da bir sürü te- kendince teoriye bağlıyor. Bu bir. Yani bin dokuz yüz altmış sekizde bu arkadaş bu kitapla beraber böyle bir yorum getiriyor. Bunun dayan- dayanakları var mı diye bana sorarsanız enteresan bir kapı açılıyor burada. Gerek arkeolojide gerek herhangi bir bilim dalında insanların en e, tuhaf şekilde sarıldığı şey ispatı olmayan teoriler üzerinden bilime ya da bilimsel veriye ulaşmak. Yani Erich von Däniken bunu söyledi. Yabancı bir ırk olarak karşımıza getirdi bunları. Bunların uzaydan geldiğine dair elimizde hiçbir veri yok. Ve Anunnakilerin Sümer mitolojisinden tutun Hurri, Akad, Babil mitolojisine kadar birçok yerde adı geçmesine rağmen, ne işlevleri olduğunu bilmemize rağmen biz ona değil Erik abinin söylediği teori üzerinden onlara bakmaya başladık. Zaten bir kere delinin biri kuyuya taş attı mı taşın yankısı çok olur. Gelin bakalım daha akabinde kim neler söylüyor. Dedik ya deli kuyuya taş attı.
Yankısı çok olur. bin dokuz yüz yetmiş altı senesine geldiğimizde kimisi Rus Amerikan diyor, kimisi Azeri Amerikan diyor. Zekeriya Sitchin, isterseniz sıçmayın ama <laughs> böyle bir ismi var. on ikinci Gezegen diye bir kitap yazıyor. Ve on ikinci Gezegen adlı bu kitabın özünü şöyle anlatayım size. Diyor ki Anunnakiler uzaylıydı. Uzay madenciliği yapıyorlardı. Dünyaya geldiler ve efendime söyleyeyim iç döllenme yoluyla Homo erectus'u dönüştürdüler ve kendilerine hizmet edecek bir insan formu yarattılar. Ee, ve bu ne zaman gerçekleşiyor? Hazırsanız söyleyeyim, beş yüz bin yıl önce gerçekleşiyor. Uzay gemileri geliyor. Yani büyük ihtimalle bu Transformers'ı falan yazanlar da bu arkadaşı çok okumuşlar. Yani Zekeriya abi. Zekeriya abi uçmuş. Yani bizim de bir Zekeriya'mız vardı. Ruhu şad olsun. Olsun olsun. Yani yaşlı adamdı böyle. Ee, neyse beş yüz bin yıl önce bunlar dünyaya geliyor. Efendime söyleyeyim Homo erectus'u de- değiştiriyorlar. Kendi formlarında, kendilerine hizmet edecek şekilde. Madencilik işleriyle uğraşıyorlar. Bunlar çok enteresan şeyler arkadaşlar. Bunların arkeolojide şu kadar zerre-i miskal karşılığı yok. Yani beş yüz bin yıl önce madenlerin olması lazım dünyada. Ama Zekeriya abi bunu da açıklıyor. Diyor ki bunlar kutuba yakın bir yerde yaşıyorlardı ve beş yüz bin yıl önce bu kutupta büyük bir erime gerçekleşiyor. Anunnakiler her ne hikmetse sadece buzda yaşayabiliyorlar. Hava ısınınca dünyadan ayrılmak zorunda kalmışlar. Bu ayrılışları ve dünyadaki buzulların erimesi de büyük tufana vesile olmuş. Büyük tufanda dünyanın tamamını su altında bırakmış. Yani bunların hepsini uzay madencilerine beş yüz bin önce, beş yüz bin yıl öncesine, hatta bizim evrim halkamızdaki en önemli kırılma biliyorsunuz o süreçte gerçekleşiyor. O şey abimizin dediğine göre bir melezleme süreci başlatıyor ve çekip gidiyorlar. Bir daha da gelmiyorlar. Yani bu çok <laughs> enteresan. Yani dünyada altın altın bitti, elmas bitti. Çünkü karlar eridi artık bize eyvallah dediler gittiler. Bu arkadaşın bu teorisini arkadaşlar arkeolojik, antropolojik, paleontolojik hiçbir delil ve karşılığı yok. Yani siz evinizde oturun, kalkın böyle bir teori yazın. Hiçbir şeyle temellendirmeyin ve insanlar buna inanmaya devam etsin, hatta ısrar etsin. Çok enteresan. Bitti mi? Bitmedi. Zekeriya abimiz bu anlattığı şeyleri neye dayandırarak söylüyor? Her şeyden önce diyor ki dünyadaki bu anıtsal yapılar, tabii bin dokuz yüz yetmişlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani e, arkadaş da pek deli gözüyle görmemek, hor görmemek lazım. Diyor ki piramitlerden tutun dünyadaki ya da antik dünyadaki çok bu anıtsal yapıların hiçbirini insanoğlu o dönemin teknolojisiyle inşa edemez. Yani gelişkin bir teknolojiyle bunların inşa edilmesi lazım, yorumlanması ve öyle anlaşılması lazım diyor. Yani biz aciz varlıklarız.
Bizim kaldıraçtan, makara sisteminden, efendime söyleyeyim, tek, teknelerle veya derilerle nehir taşıyıcılığından hiçbir haberimiz yok. Veya efendime söyleyeyim bin dokuz yüz yetmişlerdeki mantıkla şunu düşünüyor. dört yüz bin insan ya da dört yüz insan veya dört bin insan bir taş parçasını aynı anda çekemez. Yani bunların hepsini bir kenara bırakarak kendi iç dünyasında diyor ki biz böyle bir güce haiz değiliz. Biz böyle bir güce sahip değiliz. Bu gelişmiş bir medeniyetin gelip bize bunları inşa etmesi ve ettirmesiyle mümkün olabilir diyor. Çünkü bu aksi takdirde bunu açıklayamayız diye kendi kendine bir iç dünya yaratıyor. Yani Sümer mitolojisinde, Mezopotamya mitolojisinde, Anadolu mitolojisinde, Yunan mitolojisinde, hatta daha da ileri gidiyor şeye kadar. Aztek İnkalar da bunun bir parçası olarak kabul ediyor. Çünkü bunlar dünyanın tamamını kolonize etmiş bir madenci ırk. Ee, bunu tanrı olarak biz yorumlamışız, öyle söyleniyor ki bilmiyorum adı tam olarak neydi ama bu Horus'un gözü vesaire hikayesi vardı Mısır mitolojisine bakarsanız Tanrı Ra bildiğiniz uzay gemisi sürüyor falan. Güneşi falan sürüyor. İşte kaosta savaşıyor, geceyi öldürdükten sonra güneş tekrar doğuyor falan. Yani Mısır mitolojisine bile mitolojisini bile biz ne olarak görüyoruz? Bir uzaylı tanrılar panteonu olarak görüyoruz. Neyse, çok sizi yormayayım. Bu kendi iç dünyasını neye benzetin? Zecharia Sitchin abimizin Tolkien'in dünyasına benzetin. Yani oturdu Yüzüklerin Efendisi'ni yazdı. Bakın o kitabı okuduğunuzda veya filmleri seyrettiğinizde duyduğunuz elf dilini yarattı. O yazdığı roman için. Böyle bir dil yarattı. Irklar yarattı. Bölgeler yarattı. Yani Hobbit yarattı, elf yarattı, cüce yarattı, Uruk-hai, ork yarattı, büyücüler yarattı, orta dünyayı yarattı, adalar, gemiler, başka bir dünya, ölüm, ölümsüzlük, bunların hepsini yarattı ve yarattığı dünyanın içine siz girdikten sonra her şey doğru bir mantık içerisinde ilerliyor. Zekaria da kendi yarattığı ya da yorumladığı mitolojiye göre kitaplar yazarak bunu destekledi ve biraz daha açımladı. Hatta o kadar ileri gitti ki ona göre iki bin on ikide, yani bu bizim e, Mezoamerikan dediğimiz Güney Amerika kültürlerinin takvimine göre iki bin on ikide dünyanın sonunun gelmesi lazımdı. Bakın en büyük teori buydu. Bununla ilgili filmler de çekildi. Bu kehanetler gerçekleşmediğinde kimse çıkıp demiyor ki ulan gerçekleşmedi. iki bin on ikide dünyanın sonu gelmedi, sen yanlış yorumlamışsın demiyor. Neyse, buna da sonra değinebiliriz. Bu kendi mitolojisini neyle güçlendiriyor? Hani merak edip okumak isterseniz diye kısa bir bibliografisini de paylaşalım sizinle. Cennete Merdiven diye bir kitap yazıyor. Daha sonra Tanrılar ve İnsanların Savaşı'nı yazıyor. Daha sonra e, Günlerin Sonu, Armageddon ve Dönüş Kehaneti isimli bir sürü kitapla kendi yarattığı mitolojik dünyasının temellerini biraz daha sağlamlaştırıp bir kitle oluşturuyor. Unutmayın, e, Lucas'ın yazmış olduğu Star Wars'tan sonra Jedi dini diye bir din çıktı. İngiltere merkezli.
Ve birkaç yıl önceki veriler ışığında söylüyorum, altı yüz binden yakın, altı yüz binden fazla özür dilerim, takipçisi olan bir dinden bahsediyoruz. Jedi dini diye bir din ve Jedi dediğin kavram yok. Yıldız Savaşları diye bir kurgu yazan bir bireyin anlattığı hikaye örgüsünde bir şey. Bunun bir dini var artık. Bir inanç sistemi var. Bizim bu arkadaşların antik dünya mitolojisini yorumlaması ve antik dünyada gerçekleşmiş olan o devasa yapıları anlama zorluğundan dolayı böyle bir yola düştüklerini düşünüyorum. Son olarak bir tane daha teori var, ona değinmeden geçmeyelim. David Icke, İngiliz, İngiliz bir e, komplo teorisyeni, İnsan kılığına giren sürüngenlerin aslında dünyayı kontrol ettiğini ve bu yaratıkların Anunnaki olduğunu söylüyor. Dünya liderlerin çoğunun aslında bu hominoid sürüngenler olduğunu ileri sürüyor. Buna kimi örnek veriyor? Kraliçe Elizabeth'i, George Bush'u, Bill ve Hillary Clinton'ı, Mesut Alp'i, şey pardon, Michael Jackson'ı, bunun gibi birçok ismi aslında bu sürüngenlerin insan kılığına girerek yarı insan yarı sürüngen dünyaya hükmettiklerini, dünyayı yönettiklerine inanıyor. Şimdi genel olarak bir toparlayalım arkadaşlar. Hikayenin özü ne? Bu bireyler bir türlü e, Sümerlerin kendi iç yapılaması ki Allah'tan bunlar Göbekli Tepe'yi, Karahan Tepe'yi falan görmediler. Yani on bir bin yıl önce böyle şeyler yaptığımızı görseler, duysalar kim bilir artık nasıl komplo teorileri e, oluşturacaklar, yaratacaklar. Kölelik dediğimiz kavram veya Tanrı'ya kölelik denilen kavramı biraz hafife aldıklarını düşünüyorum. Yani Mısır piramitlerinin inşasında Mısır piramitlerinin son taşını koyan ustanın mektubu var arkadaşlar. Yazmış, demiş ki kardeşim biz son taşı koyduk, Tanrımız ve kralımız olan X'in mezarını bitirdik, inşa ettik. Bunu söylüyor bize. elli tane de mühendislik ispat ve teorisi var Mısır piramitlerinin nasıl oluştuğuna dair. Veya ister Sümer'e gidin, ister Akkad'a gidin, ister Babil'e gidin. Arkadaşlar bir tek seferde yetmiş seksen bin insanın bir yerden bir yere göç ettirilmesinden söz ediyoruz. Bir tek seferde bir milyona yakın küçük büyükbaş hayvanın gasp edilip artı değer olarak şehirlere götürüldüğünden bahsediyoruz. Daha da biraz yakına gelelim. İster Anabasis'te on binlerin dönüşüne gidin, iki bin beş yüz yıl önce, ister Büyük İskender'e gidin. Aynı anda savaş alanında bir milyona yakın askerin birbiriyle savaştığı dönemlerden bahsediyoruz. Bu insanlar insan gücünün, kralların ve tanrıların insan üzerindeki hakimiyetini göz ardı ederek antik çağın mitolojisini yorumladıklarını düşünüyorum. Bu kölelik kavramı, efendim söyleyeyim Sümerlerin kendi içerisinde mesela Varka vazosu videomuz var. Bakın oraya şeyler var değil mi? Su, hayvanlar, tarım, köleler, kölelerin üzerinde tanrılar. Ya daha doğrusu tanrılara sunum yapan krallar ve tanrılar var.
O köleleri kendilerince o uzaylı olan tanrı olarak yorumladığımız dünya dışı varlıkların hizmetinde olan varlıklar olarak yorumluyorlar. Ama mantıksal olarak şunu söylüyorum size. Siz uzayda solucan delikleri açabilecek kabiliyete sahipsiniz. Çünkü evren çok büyük. Biz Hubble, Kopernik, şu bu bir sürü teleskopumuz var değil mi? Ee, milyon yıl, milyon ışık yılı uzaklıktaki galaksileri inceleyebiliyoruz, gezegenlere bakıyoruz, yıldız kümelerine bakıyoruz. Ama sadece bakabiliyoruz. Hani gitmek ne haddimize, Mars'a falan daha hak getire. Bunu bir yana bırakıyorum. Anunnakiler bunlara göre, bu arkadaşlara göre uzayda solucan delikleri açabiliyorlar. Bir galaksiden başka bir galaksiye gelebiliyorlar. Işık hızını aşmışlar. Ama dünyadaki altını çıkaramıyorlar. Buna inanabiliyor musunuz? Yani siz ışıktan hızlı gideceksiniz. Galaksilerden galaksilere portakalı portakal sıkacağına sokup sıkmak gibi dünyayı sıkıp içindeki tüm madenleri alabilirler. Bundan emin olun. Ve biz güneşten koparak, güneşten aldığımız o e, cevheri soğuta soğuta dünyayı oluş, oluştu ya hani. Güneş var orada la. Yani dünyanın kaç bin katı büyüklükte bir güneş var ve biz Samanyolu ışık, yani Samanyolu yıldız kümesinde ortalama bizim güneşin büyüklüğünde veya o ebatlarda elli milyona yakın yıldız olduğunu biliyoruz. Her birinde dünyaya benzer bir gezegen olsun. elli milyon gezegen. Bunlar bu kadar büyük bir güce sahipse direkt gider güneşten istediklerini alırlar yani. Yani şey, astrofizikçi değilim ama evrene, uzaya bu kadar, teknoloji bu kadar hükmetmiş canlıların e, ya da akıllı varlıkların altın veya madencilik için insana ihtiyaç duyduklarına inanamıyorum. Böyle bir şeyin gerçek olabileceğine inanamıyorum. Özetle ne diyeceğiz? Anunnakiler uzaylı değil. Güzel kardeşlerim. Olamazlar. Velev ki uzaylı, ya uz- şunu söyleyeyim. Evrende yalnız değiliz. Bu kesinlikle buna inanıyorum. Ama şu teoriye inanamıyorum. Bizi köle olarak yaratıp altın arattıklarına inanamıyorum. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Anunnakiler uzaylı değil. Anunnaki bir tanrı adı değil. Tanrılar grubunun adı. Anunnaki sözcüğü neydi? Kutsal yavru. Yani ya da kutsal evlat manasına gelen andan olan, gökyüzünden olan tanrılara verdiğimiz isimdi. Ve bu kültürler birbiriyle etkileştiği oranda tanrıların ismi bir panteondan diğer panteona taşınarak geniş bir coğrafyaya yayıldı.
Gelin bu komplo teorilerini biraz mantıkla inceleyelim. Ve sizden ricam, hiçbir kanıt ve ispatı olmayan bu teorilere karşı bilimin yaptığı bir sürü kazıda söylediğimiz her şeyi ispatlayan bilimsel verilerin ışığında tarihi yorumlamaya çalışın. Biliyorum seviyoruz bu komplo teorilerini ama bir yere kadar. Çocuklarımıza biraz daha bilimin ve aklın ışığında bir dünyayı miras bırakalım. Abone olmadıysanız lütfen artık bu kadar reklamdan sonra olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.